Tehlikeli abi, ne yapacağız? Evet. Burada çok tehlikeli olmamız gerek. Aa bak orada bir tane adam var. Onu kurtaracağız galiba. Yardım istiyor. Yardım edin lan. Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Yardım edin, merdiven var orada. Lan bir şey bana bir yardım etsin, orada bir tane adam var. Kanka adam yardım edecekse neyle yardım edeceğiz? Bir tane gücüm var. Deli gibi uçma gücü. Ben uçtum. Evet ben de uçtum. Kanka düştüm. Hayır. Hayır kankam öldü. Kankam öldü kanka. Neyse ne yapacağız? Kanka aklıma fikir geldi. Bismillah. Aa, adam kurtaracağım. Adamın yanına geldim. Lan Pumpkin. Pumpkin üstüne ne oldu? Pumpkin sana ne oldu böyle? Bir şey oldu böyle. Bir şey oldu. Şimdi adamı kurtardık lan. Adamı kurtardık evet.
Evet.
Ama ben bir şey oldum be.
Ay ay.
Bana bir şeyler oldu kanka.
<laughs>
Bir şey değil mi?
Ay.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Video durdurdum. Bir şey diyeceğim. Ay, mecbur kardeşlerim de geldi. Mecbur özür dilerim. O zaman böyle devam ederiz. Kardeşim bak. Tamam. Aa, adamın beynini patlattım. Neyse devam et. Tamam. Kanka evet kurtardık. Hadi. Aa, geldin kurtardın. Kurtardığınız için teşekkür ederiz. Rica ederim. Kanka ben gidiyorum hadi.
Kanka, kanka.
Kanka.
Bir uyuyor.
Arkadaşlar ya kardeşlerim olduğu için ev yapamıyoruz mecbur.
Uçtu. Onu kardeş.
Evet. Evet hadi gidelim, bana uçma gücü geldi.
Kapıyı kapıyı bak. Kapıyı iki kapı.
Kapıyı aa, lan dur. Al.
Aa. Yaşasın, ben eski halime döndüm. Evet, ben de. Allah, ben de döndüm. Ben de yaşasın. Teşekkür ederim kurtardığım için. Neyse. Ben Pinokyo'yum abi. Kurr. Ama şimdi bu gemi geldi. Pinokyo sen neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.